Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Nur suresinin 48. ayet-i kerimesinde kaldık. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ du'u ilallâhi ve rasûlihi liyahkuma beynehum İzâ ferîkun minhum mu'ridûn. O insanlar ki daha önce bahsi geçen kalplerinde nifak olan, imanlarında şüphe olan insanlardan bahsediyor Allah Azze ve Celle. Ve izâ du'u ilallâh ve rasûlihi, Allah'a ve Resulüne davet edildiklerinde liyahkume beynehum, aralarında hüküm vermek üzere veya işte niza ettiklerinde kim haklı, kim haksız, kim doğru, kim yanlış, kim doğrusunu yapmış, kim yanlışını yapmış, kim haklı, kim haksız, bunun tayin edilmesi üzere Kur'an'a davet edildiklerinde aranızda hükmü Kur'an versin dendiğinde veya gelin sünnete gelin, aranızdaki hükmü sünnet versin, yani Peygamberimizin sözleri, vermiş olduğu hükümler, onlar baz alınsın, ona göre kim haklı, kim haksız ortaya çıksın dendiğinde اِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مُعْرِضُونَ, bir de görürsün ki onlardan bir kısım insan dönüp giderler. Yani aralarında Kur'an hakim olsun, sünnet hakim olsun istemezler. Dönüp giderler. Yani hayatlarıyla ilgili ticari, hukuki, her türlü alanda karşı karşıya kaldıkları sorunlarla ilgili hükmün Allah ve Resulü tarafından verilmesini istemezler. Kur'an'ın ve sünnetin, yani Peygamberimizin vermiş olduğu hükme yanaşmazlar. Onu kabul etmezler. Allah ve Resulü aranızda hükmetsin dendiğinde çekip giderler. Onlardan bir kısmı buna yanaşmaz, çekip gider. وَاِنْ يَكُنْ لَهُمُ الْحَقِّ يَأْتُوا اِلَيْهِ مُذْعِنِينَ. Eğer Kur'an'ın veya sünnetin Kendilerini haklı çıkaracak bir durumda olduğunu sezerlerse hemen boyun bükerek gelirler. Derler ki biz Kur'an'a başımız feda, canımız feda, sünnete canımız feda, Kur'an hükmedecek, peygamber hükmedecek, sünnet hükmedecek, biz Müslümanız, tabii ki böyle olmalıdır. Kur'an'a göre ben haklı değil miyim? Sünnete göre ben haklı değil miyim? Peygambere göre ben haklı değil miyim? Haklıyım. Ve hepimiz peygamberin vermiş olduğu, Kur'an'ın vermiş olduğu hükme boyun bükmek zorunda değil miyiz? Allah böyle emrediyor, karşı mı geleceksiniz der. Kur'an'a ve sünnete davet etmeye başlar. Ne zaman? Haklı olduğu zaman. Kur'an ve sünnet onu haklı çıkaracağı zaman. Ama Kur'an ve sünnet onun haksız olduğunu ortaya çıkarıyorsa dönüp gider, yüz çevirir, Kur'an'a ve sünnete yaklaşmaz. Kur'an'ın ve sünnetin hakim olmasına yanaşmaz, hükmetmesine yanaşmaz, çeker gider. Yani bunu toplumumuzda da görüyoruz. Adam geliyor fetva sormak için, eğer haklıysa Kur'an seni teyit ediyor, sen haklısın. Sünnet seni teyit ediyor, sen haklısın dendiğinde, ha diyor, hamdolsun, kurban olalım biz dinimize, Kur'an'ımıza. Bak ne güzel söylemiş, bak haklı olduğumuzu ispat etmiş. Sen bunu diğer tarafa anlat, onlar da Kur'an'a, sünnete uysunlar, hakkımızı yemesinler diyor. Ama iş değişince, farklı malumatlar, bilgiler geldikten sonra bu kişinin yanlış yerde olduğu anlaşılınca Kur'an'a ve sünnete göre çekip gidiyor. O zaman diyor, olmaz. Kur'an baş tacı diyenler kendi aleyhlerine hüküm verilince Kur'an'ı başından indiriyor. Sünnet baş tacı diyenler kendi aleyhlerine hüküm gelince sünneti başından indiriyor. Bu nedir? Bu tabii ki münafıklıktır. Bu imansızlıktır. İmana aykırı bir durumdur.
Allah Azze ve Celle bu konuyla ilgili sonraki ayet-i kerimede اَف۪ي قُلُوبِهِمْ marad. Ya bunların kalbinde hastalık mı var diyor böyle yapanların. اَف۪ي قُلُوبِهِمْ maradun. Onların kalplerinde iman hususunda hastalık mı var? Hasta bir imana mı sahipler? Hasta bir kalbe mi sahip bunlar? Allah biliyor da ortaya çıkması için o şekilde ifade ediyor. Yoksa Allah her şeyi kesin olarak bilir. Emirtabu, yoksa şüpheye mi düştüler? Kalplerinde hastalık mı var? Yoksa şüpheye mi düştüler? Tekrar söylüyorum, Allah bu soruyu bilmediğinden haşa sormuyor. Biliyor, ancak kullarının düşünmesi, idrak etmesi için onların dilinden, durumundan yola çıkarak böyle inkari bir soruyu soruyor. İnkari bir soru, cevabı beklenen soru değil, ayıbın ortaya çıkartıldığı sorudur. Bu sorular inkari sorulardır. Yani siz de düşünün, böyle mi şöyle mi manasında. Akledin, böyle mi şöyle mi? Siz de akledin. Siz de idrak edin. Bu durum bunu mu yansıtıyor yoksa şunu mu yansıtıyor? Siz karar verin. Aklınızla düşünün manasında düşünmeye davet ettiren bir soru üslubudur. Yoksa Allah soru sormaz. Allah her şeyin cevabını bilir. Soruya gerek yok. Her şeyin cevabını bilir. Kalplerde olanı bilir. Dolayısıyla buradaki soru inkari bir soru ve düşündürmek için geliştirilen bir soru uslubu. Efi kulubihim marad, kalplerinde hastalık mı var? Emirtabu, yoksa bunlar şüphe içine mi düştüler iman hususunda? Em yehafune en yehifallahu aleyhim ve rasuluhu, yoksa onlar Allah'ın ve Resulünün kendilerine haksızlık yapmasından mı endişe ediyorlar? Haksızlık yapmasından, yanlış yapmasından, yerli yerinde hüküm vermemesinden mi endişe ediyorlar?
Bu nasıl bir durum? Yani ya kalplerinde hastalık var, ya imanlarında şüphe var, ya da Allah'a ve Resulüne güvensizlik var. Yoksa onlar Allah'a ve Resulüne güvenmiyorlar mı? Em yehâfûne en yehîfallâhu aleyhim ve rasûluhu. Allah'ın ve Resulünün kendilerine zulüm etmesini mi, edeceğinden mi endişe ediyorlar? Edeceğini mi düşünüyorlar, sanıyorlar? Ki bunlar hepsi inkari soru. Böyle bir şey olmaz yani. Böyle bir şey olmaz ama onlar böyle bir şey varmış gibi düşünüyorlar. Bel ulaike humuz zalimun. Burada bel bilakis demek, yani şöyle mi böyle mi diye soru soran Yüce Rabbimiz bel diye aslında bu soruların inkari soru olduğunu beyan etmiş oluyor. Bel bilakis. Yani evet ben böyle dedim. Tam tersine onların durumu haklı bir durum değil, konumu haklı bir konum değil. Tam tersine haksız bir durumdalar. Haksız bir konumdalar. Tam tersine onlar zalimlerdir. Bel ulaike humuz zalimun. Onlar zalimlerin ta kendileridirler. Zalimlerin ta kendileridirler. Böyle yapmakla onlar zulüm görmediler, zulüm yaptılar. Böyle düşünmekle, şüpheye düşmekle, kalplerinde hastalık beslemekle, imanda şüpheye düşmekle, Allah'ın ve Resulünün haksız hüküm vereceğini, verebileceğini düşünerek aslında zulüm görmediler, zulmün kendisini kendilerine yaptılar. En büyük zalimliği kendilerine yaptılar. Bel ulaike humuz zalimun. Gerçek zalim onlardır. Bilakis gerçek zalim onlardır. Zalim nedir? Haksızlık yapandır. Zalim haksız yere başkalarına zulmeden, başkalarına işkence eden, eziyet eden, eza cefa çektiren, onların mallarını, canlarını, nesillerini, ırzlarını gasp eden, bunlar zalim.
Ulaike humuz zalimun. Onlar zalimlerin ta kendileridirler derken, peki bu zalimler Allah'a ve Resulüne zulmedebilirler mi? Edemezler. Peki bu zalimler kimlere zulmeder? Bu zalimler başta böyle yaparak kendilerine zulmetmiş olurlar. Onlar nefislerinin zalimleridirler. Nefislerine zulmederler. Peki bazen Allah Azze ve Celle bir ceza gönderir, bir bela, bir musibet gönderir ve ardından derler ki Allah neden bu musibeti gönderdi? Neden kullarına eza, cefa çektiriyor? Neden burada masum insanlar da var, onlar da perişan oldular? Eğer Allah böyle bir şeyin yapılmasına izin verdiyse veya hükmettiyse Allah Azze ve Celle acaba bunu yaparken adil midir? Merhametli midir? Rahim midir? Rahman mıdır? Hakim midir? Alim midir? Nasıl oldu da bütün bunları yaptı? Biz ortada büyük bir zulmün, haksızlığın olduğunu gözlerimizle görüyoruz. Allah bütün bunları nasıl yaptı derler, diyorlar. Ne zaman diyorlar? Bir bela, bir musibet geldiğinde. Yani daha açık örnekler verelim. Örneğin deprem olsa, onlarca insan, çoluk çocuk binalar altında kaldı. Allah bunu yaptıysa ne zalimdir diyor. Var bunu duyduğumuz çok insan var. O yüzden kardeşlerim sabredin, hepsi Allah'tandır kelimesini kullanmayın dediler bir ara. İnsanlar fail Allah'sa Allah zalimdir diyorlar. İnsanların böyle bir hüküm vermelerine sebebiyet verecek bir cümleyi siz de kullanmayın. Siz kullanırsanız ardınızdan böyle söylüyorlar. O yüzden susun dendi. Peki burada zalim kimdir? Zalim Allah mıdır? Haşa. Zalim kimdir? Zalim insanlardır, isyankarlardır, müşriklerdir, münafıklardır.
Tağutlardır. Allah'a karşı gelenlerdir. Kur'an'a karşı gelenlerdir. İslam'a karşı gelenlerdir. Allah'ın sınırlarını aşanlardır, çiğneyenlerdir. Allah'ın mülkünde, Allah'ın vermiş olduğu can ile, yine Allah'ın vermiş olduğu mal ile, yine Allah'ın vermiş olduğu güç kudret ile Allah'a düşmanlık yapmaya niyet eden, Allah'a düşmanlık yapmak için verilen bu nimetleri kullanmaya çalışan, Allah'tan daha güçlü olduğunu ve onu yenebileceğini düşünen, Allah'ın azabından asla korkmayan, onun azabıyla dalga geçen insanlardır haksızlar, zalimler. O ceza geldiğinde o cezayı Allah masum insanlara vermiyor. O cezayı Allah hak eden insanlara veriyor. Bu böyledir. Peki deniyor ki çoluk çocuğun ne günahı var? Onlar da helak oluyor. Cevap: çoluk çocuk cennete gider. Haksız değil onlar. Günahkar değil onlar. Allah onları ayırmıyor. <clears throat> Dilediğini ayırıyor, dilediğini ayırmıyor. Bunun sebebi, hikmeti Allah katında malumdur. Sonra dünya bir nimetlenme, zevk sefa sürme bir yaşam yeri değil. Allah dünyayı zevk sefa sürme, yaşama, gülme, oynama, eğlenme yeri olarak tarif etmiyor. Bunun için de yaratmış değil. Ya bu sabiler ne günah var yaşasalardı deniyor. Allah dünyayı bir yaşam yeri olarak yaratmadı ki. Zevk sefa, gezme, tozma, eğlenme, gülme, oynama yeri olarak yaratmadı ki. Zevk sefa, gülme, oynama, eğlenme yeri olarak yarattığı yer cennettir. Allah onları cennete aldı, bitti. Ya almasaydı, aldı, aldı ya işte. Allah'ın mülküne sen ne karışıyorsun? Yaratan Allah, alan Allah. Dünya denen cehennemden cennete aldı işte. Ne var?
Dünya bir cehennem gibidir aslında yani. Ezası, cefası, hastalığı, imtihanı, zorlukları çoktur. Gayret gerekir, çalışmak gerekir. Tembellik yapan perişan olur. Gayret, gayret, gayret. Müthiş bir gayret gerekir. Çalışmak gerekir, azim gerekir. Kudretli olmak gerekir. Nefse karşı büyük bir savaş. Sürekli savaş, elinde kılıç nefsine karşı savaşıyorsun. Hiç yani nefsim az bir yoruldum ya. Az şöyle bir dur, bir sakin ol dediğinde nefis acımasız durmuyor. Hayır diyor, hayır seni yeneceğim diyor. Nefsin imana karşı mücadelesi var. Savaşı var. Elindeki kılıcı gece gündüz bırakmayacaksın. Uyuduğun zaman bırakırsın, nefis o zaman seni bırakır. Aklını yitirirsen nefis bırakır seni. Akıl varsa, ayıksan, nefis seni bırakmaz, İlla ki de seni teslim alacak, şeytana götürecek. O zaman bu nefis emmare olan, kötülüğü emreden, sürekli kötülüğü yapmamızı bizden talep eden, bize bunları emreden, içimizdeki bu düşmana karşı sürekli bir savaş içerisindeyiz. Savaş. Yorulsak da anlamıyorum. İlla savaşacaksın. Böyle bir durumdasın. <clears throat> Hastalığı var. Musibetleri var. Mücadelesi var. Yorgunlukları var. Var da var. O yüzden yaşanacak bir yer değildir dünya. Dünyayı yaşanacak bir yer olarak tarif edenler, yaşanacak yer olan cenneti kaybederler. Çünkü dünyayı yaşanacak bir yer olarak zevk, sefa, oyun, eğlence yeri olarak tarif edenler, bu şekilde algılayanlar aldanıyorlar. Çünkü ebedi mutlu olacakları cenneti feda ediyorlar dünyanın zevkine, sefasına. Kalk namaz kıl dediğinde küçük bir uyku için cenneti feda ediyor. Ya kalk, kaçta yattın? Ya 10'da yattım. Kaç saat uyudun? 8 saat uyudum. Ezan okundu. 8 saat yetmiyor mu? Vallahi yatakta bir oraya dönüyorum, bir buraya dönüyorum, uyku da kaçtı. Yetti. E kalk bir namaz kıl. Yok kılmam. Ya o zaman sen cenneti talep etmiyorsun. Sen tembelsin. Tembellerin gideceği yer değil cennet. Azimli olmak lazım, gayretli olmak lazım.
Her sabah, her beş vakit haydin salata, haydin namaza, haydin kurtuluşa, haydin cennete. Ey insanlar, böyle tembellik yaparsanız cehenneme gidersiniz. Yahu kalkın da bir cennete gelin. Dönün Allah'a. Cehenneme gitmeyin, dönün. Bu yol cehenneme çıkan bir yoldur. Dönün. Cennet yolu buradandır. Cennetin yolu camiden geçer. Duadan, niyazdan, itaattan, ibadetten, namazdan, oruçtan, zekattan, hacdan, ahlaktan, iyi muameleden, iyi insanlıktan geçer. Hadi gelin bu tarafa. O gelmiyor. Gelmiyor. Git başımdan diyor. Ne yapacaksın o zaman? Tercih ettiği yol kötü yol. Mücadeleye devam. Böyle bir kötü bir yol, yordam üzerinde olan insanlar aldanıyorlar mı? Aldanıyorlar. Hayatta aslında herkes belli oranda aldanıyor. Belli oranlarda biz de belli oranlarda aldanıyoruz. Belli oranlarda kayboluyoruz. Belli oranlarda nefsimize mağlup düşüyoruz. Bunlar var. Ancak bu oranları çoğaltmamak lazım. Biz nezih değiliz. Oranları yani aldanma oranlarını çoğaltmamak lazım. %50'nin yukarısına geçmemesi lazım. En azından yani. %50'nin yukarısına geçerse görüntü o zaman kötü oluyor yani. Tabii %50'ye kadar serbest demiyoruz. Haşa, böyle bir şey yok. Ya en azından hiçbir şey yapamıyorsan, hiçbir şey yapamıyorsan oransal olarak aldanma günlerini, anlarını, zamanlarını, vakitlerini, aldandığımız vakitlerimizi en küçük oranda tutmaya gayret sarf etmemiz lazım. Burada bitirelim, vakit tamam olduğu için. Allahu Teala cümlemizi iman ehlinden, İslam ehlinden eylesin, cennet ehlinden eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.